yedi Şubat MİT krizinin soruşturmasının fezlekesinde MİT'in Öcalan'ın asker şehit edilmesi yönündeki talimatlarının bulunduğu mektupları Kandil'e ulaştırdığı iddiası yer alıyormuş. Savcılığın fezlekesine göre MİT mensupları Öcalan'ın mektuplarını Kandil'e teslim ettikten sonra P K K'lıların saldırılarıyla yüz otuz altı askerimiz şehit düşmüş, üç yüzden fazla vatandaş ve güvenlik gücü ağır yaralanmış. Güvenlik güçleri de MİT tarafından bu saldırılara yönelik ihtar edilmemiş.
Kardeşim, MİT tabii böyle kahpeliğin, böyle pisliğin, böyle ahlaksızlığın içine girmez. Ama ama bu karakol saldırılarında falan hep iç kahpeler, iç kalleşler, iç karaktersizler kullanıldı. Yoksa böyle bir şey olmaz. Ya bu kadar asker şehit edilemez. Ya böyle bir şey mümkün değil. P K K'ya içeriden bazı kahpeler destek verdiler. Yani bu yol eğer tamamen kapatılırsa P K K tamamen felç olur. İçeriden, içeriden adam resmi, görevli, P K K'ya bilgi aktarıyor. Görevli böyle adam. Nasıl cinayet işleyeceklerini, ne yapacaklarını falan. Böyle bir iç içe, çünkü Güneydoğu'yu vermeye kararlı ya adam. Önce Güneydoğu'da çaresiz bir görünüm verilmesi lazım. Yani Türk askeri her seferinde yeniliyor. Her seferinde işte bombalanıyor. Artık çare yok. E ne yapalım? Verelim gitsin dedirttirmek için yapıyorlar bunu. Bunu bizim içimizdeki bazı kahpeler düzenliyor. Organize ediyor. P K K'nın işi değil. P K K'yı sadece taşeron olarak kullanıyorlar. O köpekler sadece olay yerine getiriliyor o kadar. Yani kiralık katil olarak getiriliyor. İç kahpeler bunları ayarladılar. Yani Türk askerini güçsüz göstermek için. Konu bu. Bunun e, çok kapsamlı araştırılması lazım. Çok kapsamlı buna dikkat edilmesi lazım. İç kahpelere çok esaslı tedbir alınması lazım. Türk askeri hiçbir yerde bu karakol baskınlarına falan zayiat vermezdi iç kahpeler olması. İçerideki kahpelerin faaliyetlerinin durdurulması gerekiyor. Konu bu. Onlar organize ediyorlar. Tamamen onların işi. P K K tam öküzdür. Yani onu yapacak güce sahip değiller. Doçkaları falan bile onlar taşıtıyor. İç kahpeler taşıttırıyorlar. Getirttiriyorlar. Askerleri vurduruyorlar. Sonra da onların gönderilmesini de ayarlıyorlar. Hayvan gibi korkak ve çok aşağılıktır P K K'lar. Böyle bir şey yapamaz onlar. İç kahpeler iç içeler. Çünkü bir an önce orada bir devlet kurdurmak istiyorlar P K K'ya. Bunu sağlamak için ne diyeceksin? Türk askerinin gücü yetmiyor diyeceksin. Türk polisinin gücü yetmiyor. E o zaman kurulsun devlet diyeceksin. P K K devlet kursun diyeceksin. Bunu dedirtmek için yapıyor. İç kahpelere çok güçlü önlem. Devletten bunu rica ediyoruz.
Sayın Davutoğlu'nun siyasi bir çevresi, kulisi falan da yok pek. O yüzden kolay ezer zannediyorlar. Sakın ahlaksızlık yapmaya kalkmasınlar. Büyük bir dikkatle istiyoruz. Sayın Davutoğlu'nu alıp milletin illet olacağı böyle pislik birini getirmeye kalkarlarsa bu millet buna müsaade etmez. Böyle cellat mellat getirmeye kalkarlarsa, yani Müslüman cellatı falan getirmeye kalkarlarsa millet buna müsaade etmez. Nur gibi insan. Ahlakı mükemmel, kültürü mükemmel, görgüsü mükemmel, dava adamlığı mükemmel, veli tinetli, yüksek ahlaklı, nezih, görgülü, böyle mükemmel bir insanı başbakanlıktan almaya kalkarlarsa kanla, hukukla yakalarına yapışırız. Sakın komplo ve oyun yapmaya kalkmasınlar. Büyük bir dikkatle izliyoruz. Sakın pislik böyle katil adamları da başbakanlığı karşımıza getirmeye kimse kalkmasın. Bunu da dikkatle izliyoruz. Sakın oyun oynamaya kalkmasınlar. Böyle delice bir cesaret yaparlarsa çok şiddetli karşılık bulurlar. Kanunu, hukukla milletin sillesini yerler. Tepe taklakla giderler. Akıllarını başlarına alsınlar. Bir Tayyip Hoca'ya kafayı taktılar. Bir de şimdi başbakana kafayı taktılar. Sakın ha. Amerika'nın, Avrupa'nın ajanları, iti kopuğu devrede. Aman ha, çok dikkatli olalım. Evet. Her karakol baskınında, her asker şehadetinde mutlaka iç kahpe kullanıldı. Bunu bileceksiniz. Orada amaç Türk askerin, Türk polisini güçsüz göstermek. yedi yüz bin kişi, yedi yüz bin delikanlı, yedi yüz bin efe güçsüz olmaz. üç yüz bin polis, her biri birbirinden daha delikanlı, güçsüz olmaz. İç kahpeleri durdurmak gerekiyor. Amerikan ajanı olan, Amerikan derin devletine köpek gibi hizmetlik, hizmet yapan iç kahpeler var. Bunlara dikkat edeceğiz. Evet, dinliyorum.
Türkiye'nin Münih'teki güvenlik konferansından İsrail katıldığı için çekilmesine tepki gösteren İsrail Dışişleri Bakanı Lieberman, Netanyahu'yu e, şu sözlerle eleştirdi. Mavi Marmara özrünün çok büyük bir hata olduğunu bir kez daha ortaya çıktı.
Mavi Marmara'da özür dilesinler dedim. Ben burada hahamlara söyledim.
Evet.
Tevrat'tan da gösterdim. Efendim, ailelere de bir miktar e, diyet ödeyin dedim. Hatta diyet miktar, miktarını bile söyledim. Burada kabul ettiler. Gidip söyledi, konuştular. E, iki gün sonra da karar çıktı.
Doğru. Evet.
Hem özür diler hem dediler biz diyette ödeyeceğiz dediler. Tevrat ayetleri gösterdi.
Evet.
Lieberman ayeti, Tevrat'ı esas almadığı için, Tevrat hükümlerini önemli görmediği için o, o konudan anlamaz. Doğru yaptılar.
Örneğin diyor, merhaba diyor, Bingöl'de unutulmaz otuz üç şehit olayı. Mesela bu iç kahpelerle yapıldı.
Evet.
Ya kardeşim o kadar zordur ki böyle bir şey. Mümkün değil yani. İç kahpe oraya kadar getirttiriyor. Onun arabasını ayarlıyor, silahını getirmesini sağlıyor. Hepsini yapıyor. P K K'lılar domuz aklındadır. Çok çok akılsız ve kahpe ve korkaktırlar. Nereye gidecekleri, ne yapacaklarını falan hep iç kahpeler ayarlamıştır. Tabii yemek vakti falan hepsini ayarlıyor. Silah bıraktırıyorlar askere, siz silahlarınızı bırakın diyor, hepsini ayarlıyor. Ondan sonra askerlerimizi şehit ettiler. Yoksa Mehmetçik bunların tozun dumanına katar. Ee, yine geçtiğimiz yıllarda ondan fazla şehit verdiğimiz sivil erlerin otobüste yakıldığı olaylar. İsabetle belirttiğiniz gibi iç kahpelerin P K K işbirlikçilerinin işi diyor. Bu ortamda iç kahpe, kahpeler de bitmez, P K K da bitmez. Öyle bir bitiririz ki. Öyle bir bitiririz ki. Bir karar almamıza bağlı. Bir kere daldık mı, geri çıktığımızda ne P K K kalır, ne iç kahpeler kalır. Hepsini tuttuğun, kulaklarını tuttuğumuz gibi hapishaneye doldururuz. Bunlar Türkiye'yi bölmek için Türk polisinin onlara yardımcı olacağını düşünüyor. Ya Türk polisi cinnet geçirir öyle bir şey yapmaya kalktığında. Taşları eritir ya. Duvarları omzuyla yıkar onlar yani. Yani kaçacak delik ararlar. Yani keşke yaşamasaydım dedirttirirler. Yani meydana gelecek olayları tahmin edemiyor onlar. Türk askeri. Yani coşar ya. Türk milletini sen durdurmaya çalışacaksın öyle mi? Öyle bir ortamda. Sel olup taşar. Ama kıyamet kopar bak. Çok tehlikeli bir şey bu. Kimse belasını aramaz. Devletin öncülüğünde yerle bir ederler. Bütün dünyayı. Akıllarını baştan alacaklar. Türkiye bölündüyse hiçbir Türk için yaşamanın anlamı kalmamıştır artık. Haysiyetine, şerefine, namusuna en ağır saldırı yapılmıştır. Ya şehit olacaktır ya gazi. İki, başka bir yol kalmamıştır. Polis bizim polisimiz, asker bizim polisimiz, hepsi omuz omuza verir. Bir tane ka- iç kahpe, kalleş ve P K K'lı bırakmayız. Hepsi kodese dolarlar. Akıllarını başlarına alsınlar. Kanuna, hukukla ne gerekiyorsa yaparız.
iki bin altı yüz metre yukarıya bu silahları nasıl taşıdılar diye düşünüyorlar. E tabii ki iç kahpeler yardımcı oluyor. Uçak savar silahlar yüz elli yedi kilo. O Şemdin'de dokuz askerin şehit düştüğü saldırıda bu silah kullanıldı. yüz elli yedi kilo silah nasıl taşısın adam ya? Gazulet yani.
Evet.
İç kahpeler yardımcı oluyorlar. Nereden vuracaklarını, nasıl vuracaklarını tek tek tarif ediyorlar. Şu bölge müsait diyor. O bölgeden ateş ederseniz askerler o anda yemekte olacak diyor. Askere de silah mesela bıraktırıyorlar ama silah bıraktıran e, olayın oyun olduğunu bilmiyor.
Evet.
Yani onu ona göre ayarlamışlar. Ya başka şeyler mesela yemek vaktini ona göre ayarlıyor ama içerideki kendi subayları bunun farkına varmıyor. Kürt kardeşlerimiz en çok canlarını, canların yandığı şeylerden biri de P K K ile iç hainlerin ittifakıydı. Devletimize destek olan Kürtleri iç hainler P K K'la ihbar ediyorlardı. Ya iç hain resmi görevli oluyor. Devlet maaş ödüyor bazen. Bazen başka türlü sivil oluyor. Yani bir kahpe yapılanma, kafayı takmışlar P K K'ya Güneydoğu'yu vermeye. Kürt kardeşlerimizden aramızı açmak için her türlü adiliği yaptılar. Askerin de kendine güvenini kaybetmesi için kendilerince, ya Türk milletinin kendine güvenini kaybetmesi için akıl almaz kahpelikler yaptılar. Askerlerimizi topluca defalarca şehit ettirdiler. İç kahpeler bu hizmeti yapmasa, bu kahpe hizmetlerini, kahpe yöntemleri kullanmamış olsa askere böyle bir suikastın yapılması mümkün değil. Ya iki yüz kiloluk silahı adam indirebilir mi? Dağın iki yüz, iki bin altı yüz metre yukarıya çıkarabilir mi? İnce ince iç hainler desteklediler. İsrail karşıtlığı Türkiye'de yüzde seksen altı. İsrail hakkında olumlu düşünenler sadece yüzde iki. Geri kalanlar yüzde on iki de nötr. Bilmiyorum diyorlar.